Arkadaşlar herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Doktor Ahmet Öğretmen. Şimdi sizlerle beşinci sınıf çokgenler konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Çokgenlere giriş yapıyoruz. Hangi kitaptan işliyoruz? Prov Akademi Sorular Konuşuyor diye şurada kitabımız var arkadaşlar. Bu kitaptan işleyeceğiz. Buradan ödevlendirme yapacağız. Şimdi hazırsanız seri bir şekilde başlıyoruz. Hadi bakalım. Hemen ekran paylaşımımızı arkadaşlar yaptık. Şu seri bir şekilde şu anda ekran önümüze geldi. Çokgenler nedir, ne değildir arkadaşlar? Bunun üzerinde biraz duracağız. Biz aynı zamanda biliyorsunuz Instagram'dan da arkadaşlar ders yapıyoruz. Instagram'dan da dersimize ne yapabilirsiniz? Katılabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda ben Instagram'dan da paylaştım. Ücretsiz beşinci sınıf matematik dersimiz şu anda başladı. Şimdi çokgenlerle ilgili bir konuşalım. Şimdi çokgenler öncelikle nereden geliyor arkadaşlar? O önemli. Hani hocam ismi nereden geliyor, nasıl oluyor diye düşünebiliriz. Biliyorsunuz matematikte hiçbir şey ezbere değil. Hepsi arkadaşlar birer mantık ürünü. Mantıksal çıkarımlarla birbirine birleştirilmiş diyebiliriz. Şimdi çokgen aslında çoktan geliyor. Çok ne demek arkadaşlar? Birden fazla demek. Bir olmayan, birden fazla olan, yani biz çok deriz. Ee, ve burada da aslında e, baktığımız zaman birden fazla ne oluyor? Doğru parçası arkadaşlar birleşiyor. Mesela şimdi baktığımız zaman biz e, şu üçgene baktığımız zaman üçgen nelerden oluşuyor arkadaşlar? Bakın şu şekilde üç tane doğru parçasından oluşuyor ve baktığımız zaman bu üçgen kapalı bir üçgen mesela. Şimdi arkadaşlar burada ne var? Bakın, bakın şöyle açık bir arkadaşlar üçgen var. Şurası açılmış. Mesela bu e, çokgen diyebilir miyiz? Hayır, çokgen diyemeyiz. Çünkü çokgenin neyleri var biliyorsunuz? Şartları var arkadaşlar. O şartları gerçekleştirmemiz lazım. Peki hocam çokgenin şartları nedir dersek, evet hemen söylüyorum. Bunları güzelce not alıyorsun çokgenin şartlarına. Çokgenin şartlarından bir numara kapalı olacak. Evet, kapalı olmazsa çokgen olmaz. İki, doğru parçasından oluşacak. Yani arkadaşlar böyle hani eğri, büğrü, çember vesaire şeklinde olmaz. Mesela bunlar arkadaşlar olmaz. Nokta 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 olmaz mesela çünkü burada da boşluklar var bildiğin gibi. Ama mesela bakın şu doğru parçalarından oluşabilir. Mesela baktığımız zaman şu arkadaşlar şu kısım çokgen midir? Mesela baktığımız zaman bu çokgen midir? E, burası doğru parçası evet ama burası eğilmiş, bükülmüş. Hayır, bu çokgen değildir arkadaşlar. Ve hocam işte şu çokgen olabilir mi? Hani doğru parçasından oluşmuş ama diğerleri böyle nokta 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 gelmiş. Hayır, bu da çokgen olamaz. Hocam bu açık, bu olur mu? Hayır, bu da olmaz. Yani arkadaşlar bizim çokgen olması için bir de boşluk olmayacak dedik. Bir de o durum var. Yani aslında bizim üç tane arkadaşlar durumumuz var. bir, iki, üç. Bu üç tane durumu bilirsen dostum bunlar sen çokgen olup olmadığını arkadaşlar anlayabilirsin. Bu da arkadaşlar bizim için e, önemli diyoruz. Şu anda e, şöyle bakayım bir arkadaşlar. Instagram'dan da arkadaşlarımız e, katıldı. Gayet güzel. Hani e, ses gelmiyor diyenler var ama olması lazım zannedersem. Neyse.
Onun dışında arkadaşlar çokgenler demek ki böyle bir şeymiş. Hani bunlara baktığım zaman bunlar oluyor. Şimdi bir örnekler yapalım. Hadi bakalım. Mesela şimdi ben burayı şöyle çizdim. Mesela bu, bu, bu. Bir de bunu çizdik arkadaşlar. Sizce bunlardan hangileri çokgendir, hangileri değildir? Hatta istersen şöyle bir e, şık koyalım çocuklar. Mesela bu A şıkkı olsun. Efendime söyleyeyim bu B şıkkı olsun. Bu da efendime söyleyeyim C şıkkı olsun. Bu da efendime söyleyeyim D şıkkı olsun. Yani dört tane arkadaşlar şık var. Sizce bu A, B, C, D şıklarındakilerden hangileri çokgen hangileri değil? beşinci sınıf arkadaşlarımız bunları söyleyebilir mi? Instagram'daki arkadaşlarımız mesaj atsınlar lütfen. Onları bekliyorum. Diğer arkadaşlarımıza ne yapıyorlar? Hemen arkadaşlar onlar da Zoom'dan bize söylüyorlar. Hadi bakalım kim arkadaşlar acaba söyleyebilecek? Hadi bakalım. Var mı? Hocam ben çok rahat söylerim. Hiç sıkıntı yok diyen varsa şöyle bakıyorum bir Instagram'dan şu an arkadaşlar e, mesaj atan olmadı ama ben bir arkadaşımıza bir söyleyelim mesela. Aybüke demiş, hiç kalkmadım diye yazmış. Bakalım Aybüke orada mı? Orada mısın Aybüke şu anda? Hadi bakalım.
Buradayım öğretmenim.
Buradasın. Çok güzel. Aybüke, A şıkkındaki sence çokgen mi değil mi? Ne diyorsun?
Çokgendir.
Çokgendir. Doğru. Neden çokgendir? Hani baktığımız zaman bir doğru parçalarından oluşuyor değil mi abi? Doğru parçalarından oluşuyor. Sıkıntı yok. E sonra kapalı. Kapalı. E, ve hep doğru parçalarından oluşuyor. Eğilip bükülme de olmamış. O zaman bu çokgendir. Tik atalım değil mi Aybüke?
Evet.
Tamam. Aferin. Teşekkür ettim sana. Hemen başka bir arkadaşımızı şu anda kaldıralım. Kim var mesela? Ee, bir de şeyi kaldıralım. Hadi Ömer'i kaldıralım. Ömer Demir var. Bakalım bir. Ömer orada mısın dostum?
Evet hocam, buradayım.
Evet, oradasın. Ömer, B şıkkındaki çokgen mi değil mi? Ne diyorsun?
Çokgen değildir hocam.
Heh, çok güzel. Neden değildir peki? Bir sebebi var mı?
Çünkü e, çokgen yani çokgen olmayan bu kare parçasının üst tarafında yamuk.
Evet, yamuk olmuş değil mi?
Yani.
Şurada bir Ömer yamuk var. Yamuk olduğundan dolayı bu normalde doğru parçası iken bu bunun çokgen olmasını bozdu. Çok güzel. O yüzden çarpı attık. Ömer arkadaşımıza da teşekkür ettik. Hemen C'ye bakalım. C'deki acaba çokgen mi değil mi? Onu bir de söyleyebilecek olan var mı? Şöyle bakalım. Bir yukarıdan bir arkadaşımızı gördüm. Fatma'yı gördüm şu anda. Hadi bakalım Fatıma, ne diyorsun? Çokgen.
Hocam bence C çokgen değil çünkü kapalı olacaktı kurallarımızın bir tanesinde ama burada boşluk var. Bir de boşluk olmayacaktı. O yüzden C değil.
Evet, çok güzel. C çokgen değil diyorsun. Aferin sana Fatıma. Çok güzel arkadaşımız söyledi. Bravo. Doğru. Kurallarımızdan bir tanesi de kapalı olması gerekiyordu ama baktığımız zaman açık arkadaşlar. O yüzden olmaz. Hemen D şıkkına geldim. Son bir tane kaldı. Onu da kimi soralım? Şimdi Instagram'dan yazıyorlar işte şu çokgendir, bu çokgen değildir vesaire diye. Hemen bir arkadaşımızı gördüm. Ee, kim var orada şöyle bakayım arkadaşlar. Melek Ecrin'i gördüm şu anda ama bakayım bir Melek Ecrin orada mı? O bize söyleyebilecek mi? Orada mıyız Melek Ecrin?
Buradayız hocam.
Evet, D şıkkına ne diyorsun? Çokgen mi değil mi?
Hmm, çokgen.
Çokgen diyorsun. Doğru söyledin. Kapalı ve e, çokgenlerden doğru parçalarından oluşuyor. Eğilip bükülme yok vesaire. Biraz içlere doğru gitmiş ama bu değiştirmez arkadaşlar. Sonuçta bu da bir çokgendir. Aferin sana. Tebrik ettik Melek Ecin arkadaşımıza. Peki arkadaşlar bunları yaptık. Peki biz bunların isimlerini nasıl koyacağız? Bir de isimlerini koyma var biliyorsunuz. Bakın aşağıda bir pratik bilgi yazdık. Okuyalım çocuklar. Bakın ne diyor burada? Çokgenler kenarlarına göre isimlendirilir. Aa, bu çok önemli. Yani ben gideceğim. Bunları demek ki kenarlarına göre isimlendireceğim. Şimdi ben buna baktığım zaman kaç tane kenar var? Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ha, bu demek ki kaçgenmiş? Altıgenmiş. Hocam altı nereden çıktı? Neden altıgen? altı tane kenarı olduğundan dolayı. Peki arkadaşlar şunun kaç tane kenarı var? Onu sayalım isterseniz. Şuradan saymaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Vay be, tam on ikiymiş ya arkadaşlar. on iki tane arkadaşlar kenarı var. Dolayısıyla biz buna ne diyeceğiz? on iki gen diyeceğiz. Bilmiyorum anlatabildim mi arkadaşlar? Buna da ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz. Şimdi bundan sonra bizim neyimiz vardı bir de? Hatırlayalım, çokgenlerde temel kavramlarımız vardı. Yani temel kavramlar dediğimizde ne oluyor arkadaşlar? Yani bayağı böyle hani çokgenle ilgili kenar nedir, köşe nedir vesaire bunlar vardı. Bir hatırlayalım bunları. Şimdi kenarlar dediğimiz zaman arkadaşlar bunun kenarları var. Tabii kenarlardan önce aslında kenarlar nasıl oluşuyor ona bakmamız lazım. Köşelerle biliyorsunuz oluşuyor. Yani K, L, M, N, R bunlar köşeler. Ben bu köşeleri birleştirdiğim zaman arkadaşlar ortaya ne çıkıyor? K, L, M, N, R çokgeni çıkıyor arkadaşlar. O zaman bu iki köşeyi birleştiren ben doğru parçasına ne diyeceğim? Kenar diyeceğim. Ha, o, o, o zaman hocam nedir kenarlar? K, L, L, M. Bunlar bu şekilde arkadaşlar kenarlar gidiyor. Bir de köşelerimiz var. Hocam köşeleri peki nasıl yapacağız? Arkadaşlar köşelerde tabii ki e, bunların kendileri oluyor. Yani K köşesi, L köşesi, M köşesi. Yani böyle K, L, M, N, R olarak arkadaşlar gidiyor. Bir de bizim neyimiz var? İç açılarımız var. Değerli arkadaşlar iç açılar nasıl oluyor? İşte K açısı, L açısı, M açısı. Aslında açı dediğimiz şunlar oluyor bakın arkadaşlar. Şuradaki yerler bu açılar da hani değerler alabiliyor biliyorsunuz. Bir de köşegenlerimiz var. Köşegenler de arkadaşlar iki tane köşeyi birleştiren. Mesela şu pembe bir köşegendir. Neden hocam? K ile N'yi birleştirmiş. Hocam peki başka ne olabilir? İşte K, M olabilir, R, N olabilir. Bunları hepsini birleştirdiğimiz zaman bakın buradan bir yıldız çıktı. Mesela bu beşgen olduğundan dolayı bir yıldız çıktı. İsimlendirme beşgen dedik. L, M, N, R, K beşgen olarak söyledik. Bir de burada arkadaşlar şu önemli. Bunları isimlendirirken mesela ardışık olarak devam etmemiz lazım. L, M, N, R, K diyor, gidiyor ya. Mesela şöyle bir şey olmaz. L, M, R dedim. Şunu atladım. M, cız. Bu olmaz dostum. Bu olursa sıkıntı olur. Buna da dikkat ediyoruz. Olur mu arkadaşlar? Diyorum, devam ediyorum.
Burada da gene bir tane arkadaşlar hani yapmışız bir altıgen arkadaşlar şeklinde bir alıştırma yapmışız. Mesela kenarlara baktığımız zaman kenarlar zaten belli. A, B, B, C, C, D oluyor. Köşelerimiz belli. İç açılarımız arkadaşlar A açısı, B açısı, C açısı, D açısı hani bu şekilde devam ediyor. Köşegenlerimiz zaten belli. Hani işte şundan şöyle çiziyoruz da bu farklı farklı gitgide gitgide arkadaşlar ne oluyor? Ee, bu şekilde farklı şekilde karşımıza gelebiliyor. Ben mesela bir tane arkadaşlar şöyle bir e, çizeyim. Bunu mesela bir arkadaşımız e, bize arkadaşlar köşegenlerine, kenarlarına söyleyebilecek mi mesela? Bakalım şimdi ben bir tane çizdim böyle. A oldu, B oldu, C oldu, D. Hadi bakalım şimdi bunu bana söyleyebilecek olan var mı? Aynı zamanda köşegenini de arkadaşlar ne yapacağız? Yapacağız. Aynı zamanda köşegeninde oluyor. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlarım şu şekilde soranlar var arkadaşlar. Şu anda beşinci sınıf yapıyoruz. beşinci sınıf ücretsiz dersimizi yapıyoruz arkadaşlar. Bakalım kimler yapacak bunu. Şimdi arkadaşlar şöyle baktığımız zaman kimi kaldıralım? Bir tane Ecin Naz arkadaşımızı gördüm ama bir ona bir söz verelim. Ecin Naz orada mı? Hadi bakalım. Arkadaşımız şu anda. Ee, sesim ha orada
Öğretmenim buradayım. Ee, şimdi ben kenarlarını söyleyeceğim.
ha, önce bir önce bir kenarlarını söyle.
Öğretmenim e,
Ha çok güzel.
tamam.
Kenarları nedir? Hı.
E, A D,
A D çok güzel yazalım. A D kenarı aferin. Sonra
sonra D C,
ha B C değil mi? B C evet. Aha.
sonra D C,
D C aferin sana Ecin Naz, iyi gidiyorsun.
e, A B,
Bir de A B güzel. Bunlar kenarlarıydı değil mi? Bunlar kenarları.
evet.
Çok güzel. Ee, sonra bir de e, iç açılarını söyle.
Şimdi, ha, tamam.
Açıları nasıl? Ha,
A, A olacak ilk başta.
A açısı var değil mi? Mesela A açısı var. Güzel. Sonra
B açısı,
B açısını da şöyle gösterelim. Bakın iç açılar arkadaşlar bunlar önemli. Devam et bakalım. Hı hı.
C açısı,
C açısı var. Aferin sana. Bu da böyle oluyor. Evet.
D açısı var bir de öğretmenim.
Bir de D açısı var. Aferin sana. Çok güzel. Yani bunlar da bizim açılarımızın isimleri değil mi? Hani bu şekilde oluyor. Bir de köşegenlerimiz vardı. Onu söyleyebilir misin köşegenleri?
Tamam. Ee, A, A, B.
Hı. A B dur şimdi orada bir dakika. Şimdi A B'yi biz zaten kenar dedik ya. Ee, dostum şimdi köşegen şöyle oluyor. Bak nasıl oluyor biliyor musun? Şimdi A ile B kenarı oldu ya. Bu olmayacak da bundan bir sonrakiyle birleşeceksin. Şöyle bak.
Ha tamam öğretmenim.
Ha gördün mü? A Ecinas. Bu A C köşegeni oldu.
A, C, B, D, B, D.
A C köşegeni. Bir de bir de B D var. Bir de B D var aynen. Başka yok zaten. Bir de B D köşegeni şu şekilde oluyor. Bu köşegenlere dikkat ediyoruz. Ecin Naz aferin sana, çok güzel cevapladın. Tebrik ediyorum seni. Arkadaşımız aferin. Çok güzel yaptı. Şimdi arkadaşlar hazırsanız hadi bakalım. Şimdi kim arkadaşlar Prova Akademi yayınlarından soruları yapacak. Şu anda zannedersem konumuzu arkadaşlar bitirdik. Haydi bakayım. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Hemen Prova Akademi e, soru bankasını arkadaşlar açıyoruz. beşinci sınıf olanı arkadaşlar. Biliyorsunuz Prova Akademi yayınlarından e, işliyoruz biz dersimizi. Soranlar oluyor çünkü. E, buradan arkadaşlar hemen çokgenler konusunu açıyorum. Hadi bakayım. Bakalım kimler buradaki soruları takır takır yapacak. Şimdi bir görelim. Hemen şu anda arkadaşlarımız e, hazırlar zannedersem. O çok süper sorular var. İlk sorudan başlayalım mı? Hadi bakalım. Şimdi bu tabii biraz arkadaşlar büyütsek e, daha iyi olur zannedersem. Evet, şu anda büyüdü. Haydi bakayım bu soru kim yapacak? Yukarıdakilerden kaç tanesi çokgen değildir diye bir soru geldi. Hadi bakalım bunu hocam ben çok rahat yaparım. Ya bu soruyu ben hemen yaparım diyen var mı? Hadi bakalım. Evet. Şu anda arkadaşlarımız çok güzel. Ee, şeyden mesaj yazan yok arkadaşlar. Instagram'dan ama bakayım. Ha, şöyle birkaç kişi şu anda yazmaya başladı. B bulmuşlar. Bakalım arkadaşlarımız neler buldu. Şöyle bakalım başka şu kaldırmadığımız var mı? Ömer'i kaldırmadık herhalde. Ömer Kayra diyor ama. Ömer Kayra orada mısın?
Evet hocam, buradayım.
Evet, ne buldun dostum? Söyle bakalım.
Hocam ben cevap B buldum. Çünkü
Cevabı B buldun. Ha. Niye? Çünkü söyle bakalım neden? Sebebi ne? Hı.
çünkü birin, birincide boşluk var, yani çok yani çokgen olamaz kurallarımızda ve
Olamaz. O zaman bize değildir diyor. Biri işaretleyeceğiz. Değil mi? Tamam.
evet.
Evet, sonra
İki, ik, ikincisi de bur ikinci de şey böyle bir tane daire çizgi var.
biraz, biraz eğilmiş değil mi ikincide? Biraz eğilmiş.
Evet, eğildi.
Ha. Biraz eğildiğinden dolayı bu da aslında çokgen değil. Bunu da işaretledik. üç ile dörde ne diyorsun dostum? üç ile dörde. Ha.
üç ile dört on, onlar çokgen. On, onlarda hiçbir yanlışlık yok.
Evet, bunlar çokgen oluyor. Aynen, yanlışlık yok. Bravo, aferin sana. O yüzden doğru cevabımız e, kaç tanesi çokgen değildir? İki tanesi arkadaşlar. Bursa'yı yaptık. Doğru cevabımız da Bursa oldu. Aferin sana. Çok güzel. Arkadaşımız bildi. Tebrik ediyoruz. Ömer Kayra arkadaşımız da. Hemen arkadaşlar başka şöyle farklı bir şekilde çizelim. Mesela şurada bir tane köşegen çizimi var. Bu da hoşuma gitti şu anda. Hadi bakayım. Köşegen çizimini kim yapacak? Hocam ben çok rahat yaparım diyen var mı? Hadi bakalım. Hangi şekilde köşegen yanlış çizilmiştir diyor. Köşegen neydi? Bir hatırla bakalım arkadaşlar. Hani şöyle biraz ipucu vereyim mi? Hani böyle ardışık köşeler değil de ardışık olmayanları birleştiriyorduk. Bir hatırla.
Ardışık olmayanları birleştirdiğimizden dolayı ona biz ne diyorduk? Köşegen diyorduk. Şimdi var mı bakayım bir değerli arkadaşlar şu anda? Evet, mesaj atanlar var. Çok güzel. Ee, B atan var, C atan var. Farklı şekillerde. Hadi bakalım kim şu anda yapacak? Hemen arkadaşlarımızdan gene birini kaldıralım. Mesela kimi kaldırsak acaba? Hemen şu Rana Dudu'yu gördüm. Rana Dudu'yu sanki kaldırmadık ama bakalım Rana orada mı?
Evet hocam.
Evet dostum, ne buldun? Söyle bakalım Rana.
Bursa buldum hocam.
Bursa buldum diyorsun. Tamam Rana, bakalım hemen. Arkadaşımız Bursa buldu. Bakalım doğru mu? Ya şöyle tabii baktığımız zaman arkadaşlar şimdi köşegen yanlış çizilmiş diyor. Noktalı çizgiler köşegen çizgisidir demiş. Şimdi bu köşegen doğru çizilmiş. Çünkü arkadaşlar bu köşeyle bu köşe ardışık değil. Yani böyle yan yana gelmiyor. O yüzden bu doğru arkadaşlar bence. E, buna en son bakalım. Şu da doğru arkadaşlar. Bakın şu köşede şu köşe ardışık değil. Yani şu değil de mesela şu da olabilirdi. Bunu çizilmiş. Bu da arkadaşlar doğru. E şu köşeyle bu köşe de ardışık değil. Buradan sonrası bu değil de şunun ne olmuş? Bu da arkadaşlar çizmiş. Bu da doğru. Fakat değerli arkadaşlar B şıkkı doğru. Bu köşegen değildir. Neden biliyor musun? Çünkü zaten burada değerli arkadaşlar köşegen de şey olmamış. E, birleşmemiş. Yani burada ne, ne yapmış biliyor musun? Şu köşeyle gitmiş bu kenara birleştirmiş. Halbuki şöyle olması lazım. Mesela eğer şöyle olsaydı olurdu. Veya böyle olsaydı olurdu. Ama bu kenarın üstüne gelmiş. Bak aradaki farkı anladın mı? Köşegen adı üstünde bak. Köşe, bak köşe. Bu da gen. Yani biz burada köşeler birleşecek. Köşeyle kenar ı, o olmayacak. O cız arkadaşlar. Dokunma yanarsın. Cız o. Köşeyle ne olacak çocuklar? Diğer köşeyi hani birleştireceğiz. Bunu da dikkat edelim. Oldu mu? Diyorum geçiyorum. Onun dışında başka böyle köşeler, genlerle ilgili farklı var. Arkadaşlar şu genel bir soru var. Evet, bu da hoşuma gitti. Mesela bu tam bir yazılı sorusu bence. E, ve doğru yanlış olarak bu yazıda karşımıza gelebilir. Mesela diyelim ki yazılıdayız. Doğru yanlış olarak sen yapıyorsun. Kim bu soruyu yapabilecek acaba? Bununla ilgili güzel bir soru. Noktalı kağıt arkadaşlar verilmiş. Noktalı kağıtlarda bizim ne yapmamız lazım biliyorsunuz? Hakim olmamız lazım. Noktalı kağıtlarda bizim arkadaşlar e, ne oluyor? Karşımıza geliyor. Evet, şimdi bakalım kim yapacak arkadaşlar. Şu anda D diyen var, A diyen var. Efendime söyleyeyim farklı farklı olanlar var. Bakalım şimdi biraz daha bekleyelim arkadaşlarımızdan. Şu anda Zoom'dan bayağı bir kişi parmak kaldırıyor. Hadi bakalım beşinci sınıf arkadaşlarımızdan acaba kimler doğru bir şekilde yapacaklar? Haydi bakalım, var mı şöyle olan acaba? Ee, Yusuf'u gördüm şu an. Yusuf Rabia e, diye yazmış ama bakayım bir Yusuf arkadaşımız orada mı şu an?
Buradayım hocam.
Evet dostum, bulabildin mi? Ne yaptın?
Hocam A şıkkı.
Evet. A şıkkı diyorsun. Instagram'da da A şıkkı yazanlar çoğunlukta. Bakalım B'de yazanlar var ama Yusuf tamam A şıkkı dedin sen. Teşekkür ettik. Arkadaşımız bakalım A şıkkı doğru mu? Ee, yukarıdaki noktalı kağıda çizilen çokgen ile ilgili hangisi yanlıştır diyor. Yanlış olan odaklanın çocuklar. Şimdi tüm kenar uzunlukları birbirine eşittir. Bir kere bu arkadaşlar yanlış mı? Bakalım şimdi burada kenar uzunlukları şöyle hesaplayacağız. Biz bunu hani eş doğru parçasını yapmıştık.
Şimdi şunun kenar uzunluğu arkadaşlar dikey bu. bir, iki, bir, iki, iki, iki diye yapacağız. Şununkine baktığım zaman bu arkadaşlar efendime söyleyeyim hani bunu farklı bir şekilde isterseniz şöyle yapalım. Mesela şunu şöyle yaparsak mesela bunun uzunluğu bir, iki, üç arkadaşlar üçe bir, iki. Aa bak bu iki, üç geldi. iki, üç geldi. Bu iki, iki geldi. Aa, bunlar arkadaşlar eşit değiller. Aynı olması lazım. Direktmen cevap Adana diyebiliyoruz ama beş köşesi vardır. Doğru. E, A, B, C, D beşgenin şeklini isimlendirir. Bakalım ardışık mı gidiyor? E, A, B, C, D ardışık gidiyor. Çok güzel. Verilen çokgen beşgen mi? Evet dostum beşgen, sıkıntı yok. Tamam. O zaman arkadaşlar çünkü beşgen olduğundan dolayı bu da arkadaşlar doğru diyoruz. Şimdi arkadaşlar var mı başka şöyle ne bileyim. Ee, tabii buna şimdi diğer konulara geçmiş kitabımız da. Ne bileyim şöyle e, başka olan var mı arkadaşlar? Hani bu çokgenlerle ilgili zannedersem şimdi özel çokgenler arkadaşlar buradan geçiş e, yapıyor farklı farklı. Şurada bir soru var. E, heh, şu soru. Evet arkadaşlar tamam ya bu soru tam güzel bir soru. Yeni nesil tarzı soru. Bu soruyu kim yapacak? Süper bir soru buldum senin için var ya. Sayfa yüz altmışta. Bu soru deneme sınavında, özel okullar sınavında gelebilir. Yani bu soruyu yapabiliyorsan arkadaşlar bu iş bitti. Hadi bakalım kimler bu yeni nesil soruyu yapacak? Hadi bakalım Instagram'daki arkadaşlarımız derse odaklansınlar. Fazla kendi aralarında yazışmasınlar. Hadi bakalım. Herkes arkadaşlar şu anda soruya odaklanıyor. Görüyorum sizi. Bakalım kim yapacak bu soruyu. Gerçekten benim çok hoşuma gitti. Çok öğretici bir soru. Evet. Şu anda cevap atan yok. Biraz daha bekleyelim. Hani belki arkadaşlarımız olabilir. Biraz zaman isteyen bir soru. Yeni nesil soru. Tabloyu çok iyi yorumlayacağız. Tablo bizim için önemli. Tablonun başlıkları önemli. Ondan sonra da üstüne gideceğiz. Şu anda ee, bir şık atan var. Gördüm ben. Necibe Mertoğlu diye bir arkadaşımız yapmış. Ee, A demiş arkadaşlar. Acaba diğer arkadaşlarımızdan bu soruyu yapabilecek olan var mı? Bir arkadaşımızdan da geldi. A, birinden de D geldi. A mı D mi? Şu anda evet farklı cevaplar söz konusu. A mı D mi? Hemen bir arkadaşımızı şu anda e, bakalım kimi kaldıralım. Şöyle gene kaldırmadığımız kim var? Ahmet Yasir'i sanki kaldırmadık. Dur bakalım. Ahmet Yasir yaptı mı? Şu an merhabalar Ahmetciğim.
Merhaba hocam.
Yaptı mı? Adaşım ne yaptın? Söyle bakalım.
D yaptım hocam.
D mi yaptın Ahmet? D mi?
Evet hocam.
Tamam tamam Ahmet, bakalım hadi. Teşekkür ettim. Evet, arkadaşımız D yapmış diyor. E, valla D de yapan var, A da yapan var. Bakalım ne olacak. Şimdi arkadaşlar hemen çözüyorum soruyu. Şimdi öncelikle bir sorumuzu okuduğumuz zaman zaten bu da vermiş, bunları vermiş. Bize şöyle bir şey diyor. E, bunları bulacağız, sayılarını bulacağız zannedersem. Onlara bir işlemler yapacağız. Şimdi arkadaşlar e, üçgenden başlayalım. Üçgenin köşegen sayısı sıfır doğru. İç sayısı üçtür. Köşe sayısı önemli. Hemen üçgeni çizdim. Köşe sayısı ne? bir, iki, üç. Arkadaşlar kare üç olacaktı. Hemen kare yerine üçü yapıştırdım. Dörtgene geldim. Yani herhangi bir dörtgen çizebilirsin. bir, iki, üç, dört. Yani fark etmez ne çizdin. Köşegen sayısı iki doğru. Yani köşegen şu iç açısı sayısı. Hmm, iç açısı bir, iki, üç, dört. Evet arkadaşlar yuvarlakta dört olacak. Hemen dördü buraya yapıştırdım. Köşe sayısının zaten dört olduğunu biliyoruz. Beşgen çizelim de bir, iki, üç, dört, beş. Şurada beş oldu. Köşegen sayısı. Hmm, şimdi köşegende biraz zorlanabiliriz. Yani bunu çünkü tek tek arkadaşlar çizmemiz lazım. Şimdi ben çiziyorum. Mesela şu köşegenden başladım. Şu olmaz. Şu olur bir. Şu olur iki. Bunu çizdim. Başka ne var? Şu köşegen var. Hadi bunu çizeyim. bir, iki. Şu an kaç tane yaptı çocuklar? bir, iki, üç, dört. Şuradan çizilme olmuş. Hani bir de şunu çizdik mi? Ee, kaç tane yaptı? beş tane değil mi? bir, iki, üç. Bir dakika ya. bir, iki, üç, dört, beş oldu değil mi? Yanlış saymadım. beş. Arkadaşlar şu beş olacak. İç açı sayısı beş. Köşe sayısı diyor. Köşe sayısı zaten iç açı sayısı da aynı arkadaşlar. O köşelerden çıkıyor. Bu da beş olması lazım. Yıldızı beş koyduk. Üçgene beş koyduk. Bakalım ne olacak? Parantez içerisinde beşten dört çıktı. bir oldu mis gibi. Çarpı beş üç topladık. sekiz değerli arkadaşlar. bir kere sekiz sekiz. Süper. O zaman cevabımız Adana'ydı. Adana yapan arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Süper. Adana yapanlar doğru yaptılar arkadaşlar. Arkadaşımız D dedi ama bir yerde yanlış yaptı. Olsun arkadaşlar. Olabilir. Problem yok. Şimdi hemen arkadaşlar ödevinizi veriyorum. Şimdi biz ne yaptık? Çokgenleri işledik ya. Sen dostum Prova Akademi Yayınları beşinci sınıf soru bankasını alıyorsun. yüz elliden yüz elli bire kadar yapıyorsun. Yani burada çokgenleri sadece verdik. Günlük yirmi sayfa kitap okumayı ihmal etme. Mutlaka on soru çöz. Günlük on soru çözersen matematik idmanı yaparsın. Daha iyi olur. Ee, bu videoyu beğendiysen, hoşuna gittiyse YouTube kanalımıza lütfen abone ol. YouTube kanalımızda başka çok güzel videolarımız var. O videoları da izleyebilirsin. Ücretsiz derslerimize katılmak için tek yapman gereken Instagram sayfamızı takip etmen. Ee, Ahmet İNAM'la Öğreniyorum Instagram sayfamız var. Onu takip et. Orada ücretsiz dersler gün ve saatler yazıyor. Sen de buraya çıkıp söz alabilirsin. Doğru cevabı bulabilirsin. Herkesi derslerimize bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.